Canlarım, canlarım kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gidiyoruz biz nereye? Nereye gidiyoruz? İki kuzumu da aldım. Kleopatra Adası'na gidiyoruz. Evet, şimdi buradan tekneye bindik. Tekneyle beraber. Burada kişi başı 40 TL gidiş dönüş tekne. 40 TL'ye sizi götürüp getiriyor. Ayrıca Kleopatra Adası'nda da ücret ödüyormuşsunuz girişte. Ama ben ödemiyorum engelli raporum olduğu için. Onun ne kadar olduğunu bilmiyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim size. Evet. Kuzularım da pek mutlu. Değil mi annesinin kuzu şişleri? Kuzu şişleri. Oy oy oy. Gezmelere gidiyoruz biz. Değil mi? Biz gezmelere gidiyoruz. He? Şöyle güzel güzel bir gidelim bakalım. He anneciğim?
Tutmaz değil mi?
Yok yok, ısırmaz. Hiçbir şey yapmaz.
Geçen de hala dedi. <laughs> Ayağa kafaya yazdım.
<laughs>
Yalnız o çok seviyor insanları. Belli mi da vermeyen bile.
Evet. O çok insancı.
Evet.
<laughs>
Olsun ben ben severim.
Evet. Kuzularımla gidiyoruz bakalım. Evet, hareket ettik. Kıyıdan uzaklaştık. Çapa mıdır, çıpa mıdır onu da çekiyoruz. Abicik çekiyor. Zuzu. Ay. Bıdık. Nereye gidiyoruz anne? Hı? <laughs> Bıdık pek tedirgin oldu. Zuzu seviyor da. Aa, gidiyoruz. Tamam. Burada Çamlı Köyü var Marmaris'e bağlı. Bu Çamlı Köyü'ndeki iskeleden biniyorsunuz.
Gören şimdi tam arka ara koymuyor. Bunu atmıyor. Atmıyor. Versen. Yani böyle ilerisi biraz gören. Yani santral falan var.
Burada dükkan var.
Ha, gören şeyde. O santral var. Güzel santral. Burası devlet. Burası önemli yaklaşık yaptı. Burası devletin özelliği kapattılar.
Benim bu kuzular teknede yoruldular. Biri bir tarafta, biri de bir tarafta. Çok sinirli yalnız, bıdık bıdık fena. Birbirlerine girdiler, elimi kanattılar. Fena hele bir de baksana. Aralarına girdim, aralarına giren dayak yiyor işte. Ben de dayak yedim aralarına girdiğim için. <laughs> Evet, çok güzel, sakin burası. Bu koronadan dolayı dediğim gibi sayılı alıyorlar. Ama deniz çok güzel var ya. Hiç çıkasım gelmedi de. Bu benim kızlar biraz sıkıldı burada. Baktım birbirlerine havlıyorlar. Vallahi zorları ne bilmiyorum ama yani ikisi bir arada gezmesi çok zor. Bir daha öyle yapmayacağım. Bir gün birini götüreceğim, bir gün birini götüreceğim. Değil mi Zuzu? Yediniz birbirinizi. Bir de küstüler, bir komikler görsen. Bu kıçını döndü Zuzu'ya. Bu da böyle. Ben aralarında oturuyorum, ayırıcı. Tipe bak, tipsiz. Bu sinir hastası bu. Bu sinir hastası. Bak bak, beni de ısıracak. Bak bak, ay. Hemen hemen diş gösteriyor. Fena ısırdı. Gördüğünüz gibi boş. Güzel yani. Şey yapmıyorlar. Dikkatli davranıyorlar. Öyle tıklım tıklım değil. Yalnız buraya gelirken mutlaka yiyeceğinizi, içeceğinizi getirin. Bir su bile alamazsınız. Böyle bir sıkıntısı var. Büfe çalışmıyor. Hiçbir şey yok. Her şeyini kendin getiriyorsun. Koronadan dolayı vermiyorlarmış. Mış mış. Mış mış. Kızım da girdi. Girdin değil mi kızım sen de? 4'e kadar buradayız. 3 saat durma hakkımız varmış. 3 saat sonra da gelip tekne seni alıp götürüyor. Ay. Çok fena kavga ettiler ya. Canım sıkıldı şimdi. Bayağı birbirlerini dişlediler. Baksana bacağımı da. Araya girdim. Ayağımla bir araya girdim. Ayağımı ısırdılar. Elimle girdim. Elimi ısırdılar. Şu var ya, şu hiç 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 pes etmiyor. Öbürü vazgeçiyor Zuzu. Hani kavga ediyor. Hani tamam diyorum. Ayrıl diyorum. Hayır diyorum. Öbürü arkasını dönüyor. Bu peşinden koşuyor Zuzu'nun. İlle şeyini alacak. O kadar hırslı ki. Çok fena bu ya. Çok fena. Bıdık. Sıkıntı ne? Seni bağladım diye mi? Belki de onu bağladım diye sinirli olabilir. Ama ne yapayım? O alıyor başını gidiyor bağladığım zaman. Zuzu gibi değil ki. Zuzu benim yanımdan ayrılmıyor.
Şöyle bir palmiyenin altına oturduk. Gölge güzel de esiyor, nem de yok. Mis gibi. Şuraya da biliyorsunuz basmak yasak. Yani. Yani de yani öyle yani. <laughs> İşte bu kadar. Ben bir gideyim denize gireyim gene. Sizin için buraya da yürüdüm arkadaşlar. Bu antik tiyatro işte Kleopatra Adası'ndaki. Evet, hikayesini çok uzun, ben şimdi size anlatamam. Google dedeye, Google amcaya sorun artık. Şimdi manzarayı da göstereyim. Bayağı bir 7 dakika yürüdüm <laughs> burayı sizin için. Ben daha önce görmüştüm ama size göstermek istedim. 7 dakika yürüdüm. <laughs> Ay, şöyle çok güzel bir manzarası var. Şuradan gidelim. Bıdık Zuzu, neredesiniz? Gel. Gelin buraya. Gelin. Gelin kızım. Bu benim meleklerim. <laughs> Ay, bu meleklerimle gezmek dünyadaki en güzel şey vallahi. Gerçi birazcık yaramazlar ama. Gel. Bıdık sen neredesin? Heh, gel bebeğim. Aferin. Gelin şu manzarayı bir çekelim bakalım. Şu güzel manzarayı. Şöyle tiyatro. Evet. Çıkalım bakalım. Hop. Şöyle. <sighs> Çok güzel değil mi? <laughs> Zuzu, poz ver bakayım. Poz verin bakayım bana. Poz verin. Hadi. <laughs> Gel, gel. <laughs> Şu bakayım çıkabilirsem şuraya da çıkayım. Düşmeden. Anam anam. Ay nerelere çıkıyorum bir görseniz halimi. Şu çantamı da bırakayım sırtımdan. Ay ay. <laughs> Çocuklarım. Bıdık, Zuzu. Bak bakayım bana, bak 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 bak. Aferin. Ama denize karşı poz verseydiniz. Olmadı öyle. Gelin. Gel. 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 Gel gel gel. Uçurum. Ay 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 ay. Ha gel. Gel. Gel buraya gel. Bıdık buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel gel buraya. Heh. <laughs> Gel kız. Zuzu gel. Gel buraya. Gel. Atla atla. Aferin. Şöyle otur. Otur şöyle güzel bir çekeyim sizi. He? He?
Evet, daha ileride de bir antik kent dedikleri işte orada da varmış da. Orada çok manzara yokmuş diye buraya geldim. Oraya da yürümeyeyim. Yoruldum çünkü. Böyle. Burayı da gösterdim size. Oh. Ne oldu bıdık? Dilin dışarıda. <laughs> Devam edelim bakalım biz şimdi denize doğru. Evet, tekneden indik. Şimdi vallahi teknede kapatmak zorunda kaldım. Çok yolu çekemedim çünkü acayip ses vardı. Şurada ateşini ölçüyorlar. Bilet alıyorsun. Ondan sonra kuzularım, hadi gidelim. <laughs> Şöyle. Gel gel. Hayır, oradan gitmiyoruz. Gel bıdık, gel kızım. Şöyle. Ben buraya tekneyle gelmiştim de. Hani bu turlar var ya, tekne turları. Ay ne güzel, şurada evde varmış. Bıdık gel kızım. Hayır hayır, gel buraya. Gel bıdık. Gel anneciğim. Heh. <laughs> Yani teknede afalladılar <laughs> vallahi fena. Gel kızım. Aferin benim kuzularıma. Biz nereye gidiyoruz? Kıstak Kilise. Burada yürüyerek gezebileceğiniz antik yerler de var. Hayır, oradan değil. Gel buradan. Gel, biz denize gidiyoruz. Gel. Evet. Şimdi güzel bir Kleopatra'nın girdiği koya doğru gidiyoruz. Bıdık. Niye kötü yollardan gidiyorsun? Şurada düzgün yol varken. Ah kızım ya. Hadi. Gel. Aman. Ama çok güzel ya. 200 kişi alıyorlarmış. Sonra kişiler gidiyormuş. Ondan sonra tekrar sayıyorlarmış işte şey, giriş çıkış saatlik alabiliyorsun. Ay şu kum ne güzel. Ama o kumda oturamıyorsun. Bak çevirmişler. O yasakmış orada. O kumdan alamıyorsun bile. Cezası varmış. Hani bir avuç alayım da götüreyim. Aa. Gel. Gel. Aa, nasıl güzel bir yer burası. Bayıldım. Çok beğendim gerçekten. Harika.
Bıdık, nerelere gittin Bıdık?
Можно?
Bıdık. Gel. Suyun berraklığına bakar mısınız, güzelliğine? Şu köpekler elimde, şey yapamıyorum da büyüteceğim, göstereceğim size şunları salınca. İyi, Allah'tan köpek alıyorlar. Bazı yerlerde almıyorlar çünkü. Şöyle. Gel Bıdık, gel, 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 gel. Şu kum. Buraya bastırmıyorlar. Nereye? Hayır gel.
Давай вот так смотри на этот.
Nereye? Bıdık düşeceksin. Şş, bekle. Kızım dur. Ay çok zor ya. Elimde bir çekiştiriyorlar. Dur. Ay bu suya gireceğim, çıkmayacağım. Hadi gelin bakalım, gidelim. Kendimize sakin bir yer bulalım. Hadi bakalım. Gel Bıdık. Gel kızım. İyi duş yerleri var. Su içecek var. Kantinde. Yani. Oturma yerleri var. Gel. Nerede yer bulacağız biz? Şu arkalarda bulabiliriz. Ay sıcak kötü. Evet arkadaşlar, bu kadar burası. Evet gönül dostlarım. Beğendiyseniz beğeni tıklayın, abone olmayı unutmayın. Lütfen sallantıdan dolayı kusura bakmayın. Çünkü bir taraftan Zuzu'nun bağlı çekiştirip duruyor beni. O yüzden de telefon sallanıyor. Anca bu kadar çekebildim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ay dur.